Nasıl yaparsın bunu ya?
Ya ben bir şey yapmadım diyorum. Çok mu zor buna inanmak?
Madem sen almadın, bu ne peki? Nereden buldun bunun parasını?
Bunu sen mi aldın?
Evet, 200 lira da para verdi.
Parayı nereden buldun?
Bir dakika. Ben vermedim parayı.
Adamın biri cüzdanını düşürdü okulda. Ben de gidip geri verdim. Adam da sağ olsun gönlünden koptu, bana para verdi. Bu kadar.
Oğlum, bu söylediğine sen inanıyor musun?
Ama doğru söylüyor.
Zeynep sen karışma. Çocuklar hadi. Hadi siz odalarınıza.
Ya ben hırsız mıyım?
Değil misin?
Abi bak. Şu an her şey aleyhine. Eğer sen yaptıysan söyle. Buluruz bir çaresini.
Tamam ben aldım. Duymak istediğiniz şey bu. Ben çaldım, tamam mı? Hırsız benim.
Ben sana güvenmiştim. Hata etmişim.
Bak kızım. Ben çaldım, çırptım. Hırsızlık yaptım. Bunların hiçbirini inkar etmiyorum. Ben 10 yaşından beri sokaklarda büyüdüm be. 7 yaşındaydım, babam beni kemerle döverdi. Sokağa atardı. Para getirmeden bu eve girmeyeceksin derdi. Mecbur kaldım. Eğer ben hırsızlık yapmasam, ben o parayı çalmasam babam beni eşek sudan gelinceye kadar döverdi. Hadi beni geç, kardeşimin, anamın ne günahı var? Bak ben çaldım. Çaldım çünkü hayatta kalmak için başka çare bırakmadılar bana. Anlıyor musun?
Çok üzgünüm. Ama yine de bu yaptığın haklı çıkarmaz ki.
Kardeşim bana ne ya sümüklü herifin saatinden ya? Hırsızlığın bile bir ahlakı vardır. Ben haram yiyen adamdan çalarım. Bana ne ya? Bana ne? Memur adamın saatinden bana ne?
Tamam, son kez soruyorum ve ne dersen ona inanacağım, tamam mı? Söz veriyorum. Sen mi çaldın?
Soruna cevap vermeyeceğim Aylin. Sen kendi doğruna inanmışsın zaten. Ama gerçeği öğrenmek istiyorsan kalbine sor. O sana doğruyu söyler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.